Hey. Kendi çölümde kavrulacağım. Travmalar izler peşimde benim. Hastalıklı bir deri bir kemik kalarak ruhuma şeytanlar dadanacak. Sakıncam yağmurun cefası yağar velhasıl yolumu çamura bular. Bahtıma şer olan sen yaşayan çürümüş ruhuma savrulur. Hey, hey.
Hadi bir yalnızlık ceketi parlar gece ışık altında. Tüm harflerimde bir keçi ya da bir göz ne çıkar bahtımdan. Sanatım bana nefret duyar yazdıkça söz. Bak bir katil diyeceğim var. Gözlerim açık kalsın ta ki kalıncaya kadar yalnız. Çoğu tanınmak istenen sanatçının sanatı fazla utangaç ve de rahatsız.
Bir sen bir ben yaratıyoruz farklı bir cehennem. Ya ya cehennem.